Açın şu tiyatronun perdesini. Gişe açıldı mı?
Açıldı abi.
Komik oynayacak arkadaş geldi mi?
Gelmedi abi.
Gelmez tabii. Bizim burada canımız çıkar, o kendi havasında gezer. Sen kimsin lan?
Evet.
Nereden çıktın sen?
Senin çıktığın yerden. Şurada.
Bana bak. Ne dolaşıyorsun buralarda?
Dolaşıyorum senin baban.
Oğlum benim tiyatronun önünde ne işin var?
Ne bağırıyorsun lan?
Bağırsam ne olur lan?
Sesin kısılır.
Şuradan çekil de başımı belaya sokma hadi.
Vay beni kalktırdı. Vay beni kalktırdı. Gel lan buraya.
Bana mı?
Gel lan buraya. Dayı mısın lan?
Dayıyım lan!
Yengemi üzme bak. Ulan seni döverim ama dayak yerim diye korkuyorum. Git oğlum bulaşma. Bak bana bulaşma diyor.
Ne olur bulaşırsam?
Vallahi elinde kalırım bak söyleyeyim sana.